Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir Instagram hesabından yeni fotoğraflarını paylaştı ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalıma kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.